Velilerin eğitim çilesi bitmiyor. Sayın Milli Eğitim Bakanımızın basına yansıyan bir demeci var. Bakan der ki okullarda zorla bağış ve kayıt ücreti yok. Bakanlığımızın böyle bir uygulaması yok. Bu konuda velileri zorlayanları hem hukuk hem de sözlü olarak uyarıyoruz. Dedikleri çok doğru ve anlamlıdır. Hele ki ülke ekonomik kriz nedeniyle yangın yerine dönmüş ve insanlar adeta açlığa mahkum edilmişken. Ancak, gel gör ki işler hiç de bakanın dediği gibi olmuyor. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanlığı bürokratlığından gelme tecrübeli bir isimdir. Ancak, o da her gelen bakan gibi aynı söylemleri dillendiriyor. Evet, böyle bir usul ya da yasal uygulama zaten yok. Ama gayri resmi uygulamada sınır yok. En azından velilerden gelen bilgiye göre böyle. Bu ve bunun gibi söylem ve uygulamaların önüne geçebilmek için Milli Eğitim Bakanlığı öncelikle tüm okullara yeterli miktarda ödenek vermeli. Temizlik malzemeleri vermeli. Çalışan hizmetlileri kadrolu atamalı. Okullara memurları kadrolu atamalı. Kendi beyanlarına göre okullarda açık bulunan altmış sekiz bin öğretmeni atamalı. Okulların kırtasiye ve evraklarını vermeli. Okulların teknik donanımlarını sağlamalı. Hatta en azından ilköğretim öğrencilerine kitapların dışında kırtasiye, giysi ve yemek de vermeli. Çünkü anayasamız der ki, ilköğretim zorunlu ve parasızdır. Öncelikle bunları yapmalı, sonra da para almayın demeli. Ödenek yok, malzeme yok, para yok, çalışan yok, güvenlik görevlisi yok. Para almayın ama okulları idare edin demek kolay. Okul idarecileri de okul aile birlikleri aracılığıyla velilere yükleniyor. O zaman okul aile birliklerini kapatın bakalım, okulların ekonomilerini nasıl yöneteceksiniz görelim. Milli Eğitim Bakanlığı bir inceleme yapsın bakalım, okullara nerelerden servisler geliyor, kimler okullara servislerle taşınıyor. Servislerle taşınan çocuğun velisi okula kaç lira bağış yapmış? Bağış yapmadan uzak bölgelerden okullara gelen kaç öğrenci var? Şimdi, bağış yasal diyeceksiniz ve haklısınız ama gönüllü bağış yapan kaç insan var? Bağışlar okul aile birlikleri eliyle şartlar zorlanarak toplanıyor. Ayrıca kurulan yüz kırk yedili hattında bir anlamı yok. Çünkü insanlar geçmişte de o hattı farklı kullandılar. Hatta aldığımız bilgilere göre meslektaşlar bile birbirini şikayet etmede kullandılar. Çözüm hatlar falan değil. Çözüm, sorunu devlet eliyle çözmek ve veliyle okul idareci ve öğretmenlerini karşı karşıya getirmemektir. Böylece basına yansımaları da önlemiş olursunuz. Bir yandan da öğretmenlik mesleği sorgulanmaya başlandı. Bilal Erdoğan bile itiraf etti ki ülkemizde idealist öğretmen yok. Memur olmak ve para kazanmak isteyen insanlar var. Bence çok da doğru söylüyor. Artık idealist öğretmenlik kavramı silinmiş vaziyette. Peki bu idealist öğretmen yapısı ne zaman bozuldu? Öncelikle bunun araştırılmasının yapılması gerek. Ayrıca öğretmenlik mesleğinin acilen idealist bir yapıya dönüşmesine olanak sağlamak lazım. Öğretmenlerle ve okullarla fazla oynamamak lazım. Yaşar Geler.